Vodafone Dijital İş Ortağım programında Vodafone Türkiye İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Meltem Bakiler Şahin moderatörlüğünde Gittigidiyor Genel Müdürü Öget Kantarcı ile yeni dünyada KOBİ'lere tavsiyeler hakkında konuşuyoruz.
Herkese merhaba. Bugün Dijital İş Ortağım programımızda yine gündemimiz dijitalleşme olacak. Öget Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Malumunuz koronavirüs salgını pek çok sektörü farklı şekillerde etkiledi. İş yapış biçimlerimiz değişmeye başladı. Dijitalleşmenin önemini daha da iyi anlamış olduk. E-ticarette bu süreçte iş yoğunluğunun en fazla arttığı alanların başında geliyor. Siz son dönemde hem site ziyareti hem de satışlarda nasıl bir seyir gözlemliyorsunuz?
Her şeyden önce umarım herkesin çok daha iyi olduğu bir dönemi hep beraber görürüz. Hepimiz çok yoğun bir dönem geçiriyoruz. Evden çalışıyoruz. Ailelerimize vakit geçiriyoruz ve en büyük hayalimiz tekrar eski günlerimize dönmek. Yalnız e-ticaret ve alışveriş değil, esasında bir sürü şeyin online olarak yaptığımız bir dönemi geçiriyoruz şu anda. Daha önce e-ticareti deneyimlememiş bir sürü müşterimizin, bir sürü kullanıcımızın e-ticaretten faydalandığı bir süreci geçiriyoruz. Bu da tabii ki hem satışlarımıza hem trafiklerimize çok olumlu şekilde yansıyor. Ama tekrar söylemekte fayda var. En önemli şey şu anda sağlıklı olarak bu süreci geçirmek.
Evet, sağlıklı olarak inşallah birlikte de buluşacağımız önümüzdeki günlere diyoruz.
Aynen.
Sağlık demişken bu dönem sağlık sektöründe de emek veren herkese çok teşekkür ederim. Onların sayesinde evde kalıyoruz, sağlıklı kalıyoruz. Aslında bu dönem siz biraz başladınız bahsetmeye, tüketicilerde de farklı değişimler söz konusu. Bu trendlerde nasıl değişimler görüyorsunuz? En fazla satış hangi kategorilerde oluyor Öget Bey?
Baktığımız zaman gerçekten bir kategori değişiminden söz edebiliriz. Özellikle son bir aydır. Hijyen ürünleri, paketli gıdalar ve spor malzemelerinde çok ciddi bir talep artışı söz konusu. Hijyen ürünlerine baktığımız zaman kolonya, el dezenfektanı, gıda ürünlerinde sıvı yağ, bulgur, pirinç gibi daha önce bu kadar talep görmeyen ürünler bir anda ön plana çıkmaya başladı. Bununla birlikte evde çalışmanın yaygınlaşmasıyla beraber oturduğumuz koltuğu, kullandığımız notebook'u değiştirmek durumunda kaldık. Çocuklarımız online bir şekilde eğitim almaya başladı hepimizin. O yüzden onların da ekipmanlarını değiştirmemiz gerekti. Printerlar aldık. Anne bebek ürünleriyle ilgili çok ciddi artışlar oldu çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılamak açısından. Ve dediğim gibi bu zamanda da çocuklarımızla vakit geçirirken evde oynayabileceğimiz kutu oyunları, PlayStation oyunlarına çok ciddi bir artış söz konusu.
Peki böylesi yüksek bir talebe hazırlıklı mıydınız hem altyapı hem ürün tedariği hem lojistik anlamında artan talepleri karşılayabilmek için siz neler yaptınız?
Bildiğiniz gibi Gittigidiyor Türkiye'nin ilk online pazar yeri ve bizim DNA'mızda dijitallik var. Ve 2011'den beri bir eBay şirketiyiz ve bu süreci bağlı olduğumuz bölgeleri de öngörüde bulunarak uzun zamandır takip ediyorduk. Ve dolayısıyla şu anda hazırlıklarımız tam anlamıyla yerinde diyebiliriz. Bir pazar yeri platformu olarak biz 100 binden fazla satıcıya ev sahipliği yapıyoruz. Sitemizde 50 kategoride 15 milyondan fazla ürün yer alıyor. Tedarik, depolama, lojistik süreçlerini satıcılarımız tabii ki yerine getiriyor ama biz de onların bütün bu operasyonel süreçlerine elimizden geldiğince destek olmaya çalışıyoruz.
Tabii önemli bir boyut tüketici tarafı, ondan biraz bahsettik. Bir boyutta çalışanlar tarafı. Salgın sonrası kendi çalışanlarınız için de çalışma düzeniniz için de nasıl bir değişime gittiniz? Çalışanlarınızın uzaktan çalışma imkanları, sağlığı ve motivasyonu için neler yaptınız Öget Bey?
Türkiye'de ilk vaka açıklaması 11 Mart'ta gerçekleşti. Bizler bir gün sonra şirketimizi evden çalışmaya başlattık. Tabii ki 2 aydır bu süreci takip ediyorduk.
Bir gün. Çok hızlı.
Bağlı olduğumuz Asian Pacific bölgesinden de aldığımız bilgiler vardı ve bir gün içerisinde bütün çalışanlarımızı eve taşıyabildik. Yanlış bilmiyorsam da Türkiye'de belli bir ölçeğin üzerindeki bunu başaran ilk firma biz olduk. Sadece evden çalışmaya geçmekle kalmadık. Çalışanlarımızın memnuniyetini, rahatını, huzurunu her şeyin ön planında tutmaya devam ettik. Şeffaf bir şekilde bütün süreçleri, her adımı onlara anlatarak katılımcılığı devam ettirdik. Biz tabii global bir şirket olduğumuz için bu uzaktan konuşmalara, dijital ortamda toplantılara çok alışığız. O yüzden bu bizim çalışma şeklimizi çok fazla değiştirmedi. Uzaktan erişimle işte VPN'lerimiz hazırdı. Günlük iletişim için Slack uygulamasını kullanmaya devam ediyoruz. Ekiplerimizin bilgilendirmek için, onlarla sadece iş için değil, iş dışındaki konuşmaları gerçekleştirmek için de kahve molaları düzenliyoruz. Hem benimle hem yönetici arkadaşlarımla. O yüzden birbirimizin iş hayatları dışındaki özel ve aile hayatımız hakkında da konuşabiliyoruz. Ücretsiz psikolojik danışmanlık, egzersiz dersleri gibi onların motivasyonunu arttırıcı uygulamaları da hayata geçirdik. Kısacası biz bu uygulamalara hazırdık. Ama şimdilik her gün daha iyi neler yapabiliriz diye üzerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çalışanlarınızı da memnun etmek önemli bir odak alanı olmuş paylaştığınız üzere.
Aynen.
Tabii bir de sizin bir eBay şirketi olarak Türkiye'deki satıcılarınızı, KOBİ'leri yurt dışına açma hedefiniz olduğunu biliyoruz. E-ticaret atılımını başlattınız. 2020'ye en az 2000 satıcının e-ihracata başlaması ile ilgili bir hedefle girdiniz. Salgın bu planlarınızda herhangi bir değişikliğe sebep oldu mu?
Şu an için bir değişiklik yok. Tabii baktığınız zaman sınır ötesi ticaret çok olumlu etkilenmedi bu dönemden. Tabii ki bu dönem geçtikten sonra biz de eskisi gibi koymuş olduğumuz hedeflerin peşinden koşmaya devam edeceğiz. Dediğiniz gibi 2000'in üzerinde yerel satıcı alma hedefimiz var 2020 içinde. Bu hedeflerin çok daha üzerine çıkacağımızı düşünüyorum. Ama e-ihracat uzun bir yolculuk. Markalarımızla, KOBİ'lerimizle el ele vererek bu süreci başarıyla atlatmamız gerekiyor. Halihazırda 800 satıcımız ve 50 binden fazla ürünümüz Gittigidiyor vasıtasıyla eBay'in uluslararası platformlarında listelenmiş durumda. En fazla talep ev tekstil, mutfak ürünleri ve ayakkabı kategorilerinde geliyor. Baktığımız zaman da Almanya, Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'den en çok talebi aldığımızı söyleyebilirim. E-ihracat Türkiye ekonomisinin geleceği için çok önemli. Bizler de o yüzden bu konuya son derece önem veriyoruz. Bu zor günler geride kaldıktan sonra kaldığımız yerden devam edeceğimize inanıyorum.
Peki aynı zamanda e-ticaret tarafında KOBİ'ler için potansiyel olduğu çok konuşuluyor. Burada nasıl bir potansiyel söz konusu?
Gittigidiyor olarak biz Türkiye'de hem kendi büyümemize katkı sağlıyoruz hem de e-ticaretin büyümesi için elimizden geleni yapıyoruz. E-ticaret KOBİ'lerin geleceği için son derece önemli. 2018 yılında 6 ilde 500 KOBİ ile yüz yüze bir anket çalışması gerçekleştirdik. Ve sonuçlara göre burada e-ticarete başlayan KOBİ'lerin %90'ının satışlarını arttırdığını gördük. Bu satışların arttırma ortalama oranı %30. Ancak tabii ki Gittigidiyor platformuna gelip satışlarını %100'ün üzerinde arttıran KOBİ'lerimiz mevcut. E-ticaretin KOBİ'lere sağladığı en büyük avantaj aslında Türkiye'nin her yerine 7/24 ürünlerini satabiliyor olması. Bu da onlara sağladığımız en büyük avantajların başında geliyor.
Peki bir de e-ticarete girmeyi düşünen KOBİ'ler var. Onlara neler tavsiye edersiniz?
Kesinlikle cesaretli olmaları gerekiyor. E-ticaretin bütün inceliklerini öğrenmeleri çok önemli. Ben yapamam gibi düşünceleri bir kenara bırakmaları gerekiyor. Geleceğin bu sektörde olduğunu çok iyi bilmeleri gerekiyor. Yine daha önce bahsettiğim bu KOBİ araştırmasında yaptığımız araştırmada KOBİ'lerin %75'inin e-ticaretle ilgili bilgi almak istediklerini öğrendik. Hangi konularda bilgi almak istersiniz diye sorduğumuzda KOBİ'lerin %53'ünün nasıl satış yapıldığını öğrenmek istiyorum diye cevap aldığını gördük. Ve %76'sı ise eğitim almak istediğini bize belirtti. Biz KOBİ'lerin çok daha büyümek istediklerini, e-ticaret sektörüne girmek istediklerini biliyoruz. Onlar yeter ki istekli, cesaretli olsunlar. Biz onların her zaman yanında olmaya devam edeceğiz.
Çok konuşuluyor son dönemde Öget Bey. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diye, gelecekte her şey farklı olacak diye. Bunu e-ticaret alanına yorumlamak isteseniz, e-ticarette gelecekte nasıl teknolojilerle karşılaşacağız? Salgın sonrasında sektörü neler bekliyor? Sizin öngörüleriniz nelerdir?
Baktığımız zaman salgın sonrasında e-ticaretin çok daha yaygın olacağını görüyoruz. İnsanlar e-ticaretin ne kadar kolay, avantajlı ve hızlı olduğunu çok ciddi bir şekilde şu anda deneyimliyorlar. Ve alışverişlerinin büyük bölümlerini bu platformlardan gerçekleştiriyorlar. Teknoloji tarafında ise önümüzdeki dönemde kişiselleştirme odaklı yapay zeka kullanımının ve arttırılmış gerçekliğin çok daha ön plana çıkacağını öngörüyoruz. Yakın bir gelecekte gelişmekte olan ve gelişmiş ekonomilerde 5 kişiden 3'ünün online alışverişi için, her 10 kişiden 7'sinin ise ödeme yapmak için mobil telefonlarını kullanacağını da öngörüyoruz. Gittigidiyor olarak bizim de hedefimiz global bir platform olarak hem bu teknolojilere ayak uydurup öncülük etmek, hem de Türk satıcılarını eBay'in milyonlarca alıcısıyla, eBay'in milyonlarca ürününü Türk alıcısıyla buluşturmak gibi bir hedefimiz olacak bundan sonraki dönemde.
Çok güzel bir hedef. Başarılar diliyoruz. Tekrar sohbete devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Şimdi de Manisa'daki iş ortağımız Güneş Çetin'e dönmek istiyorum. Güneş Hanım, hoş geldiniz. Öncelikle kendinizi biraz tanıtabilir misiniz?
Merhabalar Meltem Hanım. Öncelikle tüm Vodafone ekibine bana bu fırsatı sundukları için teşekkür ederim. İsmim Güneş Çetin. Yaklaşık 10 yıllık kurumsal iş hayatında Türkiye'de ve İngiltere'de öncü global şirketlerde marka yöneticiliği pozisyonunda çalıştıktan sonra 2017 yılı sonunda ailevi nedenlerden dolayı Türkiye'ye dönüş yaptım. O tarihten bu yana da abim Aydın Kerem Çetin'le birlikte aile şirketimizde yönetici ortak olarak çalışıyorum. Şirketimiz Gönül Hanı'nın temelleri yaklaşık 40 yıl önce atıldı. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde yaklaşık 1500 metrekareye sahip satış alanına sahip iki mağazamızda Arçelik, İşbir, Mondial ve Yuki markalarının yetkili bayiliğini yapıyoruz. 15 çalışanımızla her alışveriş deneyiminde üstün tasarım ve teknoloji sunan ürünlerimizi müşterilerimize en yüksek hizmet kalitesiyle ulaştırmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz sene internet satış mağazamız olan gönülsokak.com'u da hayata geçirdik. Beyaz eşya, motosiklet ve elektronik kategorilerindeki tüm ürünlerimizi web sitemiz üzerinden Türkiye'nin her yerindeki müşterilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz kendinizi tanıttığınız için. Siz tabii ki şu anda koronavirüs salgını sürecinde de mutlaka önlemler aldınız. İşiniz ve çalışanlarınızla ilgili önlemlerinizden biraz bahsetmenizi rica edeceğim. Bu alanlarda hangi önlemler aldınız?
Tabii ana işimiz mağazacılık olduğu için bu konuda yüksek sorumluluk hissediyoruz. Mağaza çalışanlarımız, tüm çalışanlarımız ve müşterilerimiz arasındaki sosyal teması azaltmak adına çalışma saatlerimizi kısıtlandırdık ve vardiyalı olarak dönüşümlü çalışma sistemine geçtik. Mağazalarımızda Arçelik ekibinin bizlere tavsiye ettiği hijyen kurallarını hayata geçirdik. Tüm yüzeyleri, ürünlerimizi düzenli olarak dezenfekte ediyoruz. Mutlaka maske takıyoruz ve tahsilat gibi müşterilerimizle yakın etkileşim gerektiren süreçlerde azami düzeyde hassasiyet gösteriyoruz. Görev alanı elverişli olan çalışanlarımız için evden çalışma ve uzaktan bağlantı şansı getirdik. Ve ayrıca görüşme ve toplantılarımızı mümkün olduğunca görüntülü olarak yapmaya çalışıyoruz. Bu süreçte şirket hatlarımız üzerinden, iş Skype veya WhatsApp hatlarımız üzerinden görüntülü konuşmalar gerçekleştirip çevrim içi iletişimimizi arttırdık. Mümkün olduğunca bir araya gelmeden uzaktan iş süreçlerimizi eksiksiz olarak yerine getirmeye çalışıyoruz.
Siz de iş süreçlerinize biraz dokundunuz. Bunları dijital ortama taşıdınız mı? Hangi işlerinizi online yapıyorsunuz? Bu anlamda işlerinizi kolaylaştıran hangi çözümler oldu?
Ana satış kanalımız mağazacılık olmakla birlikte geçen yaz faaliyete geçirdiğimiz internet sitemiz üzerinden satışlara ağırlık verdik. Aslında bu dönemin bize getirdiği bazı kısıtları fırsata dönüştürmeye çalışarak pandemi krizine kadar organik olarak büyütmeye çalıştığımız web sitemize bu dönemde reklam yatırımı yapmaya başladık. Ayrıca bu projenin bize sunduğu çok değerli fırsatı değerlendirerek Gittigidiyor da mağaza açılışı gerçekleştirdik.
Hayırlı olsun, bereketli olsun diyelim.
Teşekkürler.
E-ticarette de kullanılıyor diye varsayıyorum, bereketli olsun. Bu süreçte peki kullanmaya başladığınız Facebook ve Instagram paketleri var. Hedefli SMS çözümü var bildiğim kadarıyla. Burada nasıl bir yansıma bekliyorsunuz?
İçinde bulunduğumuz dönemde aslında insanlar ortalamanın çok üzerinde sosyal medya hesaplarında ve internette vakit geçiriyorlar. Ve bu dönemde onları doğru reklam, bilgi ve içerikle buluşturmak her zamankinden daha fazla önem kazandı. Biz de Vodafone'un sunduğu Facebook ve Instagram ürünleriyle reklamlarımızı doğru hedef kitlelere ulaştırarak reklam yatırımlarımızı satışa dönüştürme olasılığını arttırmaya çalışıyoruz. Ayrıca hedefli SMS'te markamızı bize çok geniş hedef kitlelere ulaştırma şansı veriyor. Bu işbirliğinin açıkçası markamıza Vodafone markası altında bilinirlik, artı değer ve yüksek katma değer katacağına inanıyorum.
Çok teşekkürler Güneş Hanım. Sizin Öget Bey'e sormak istediğiniz bir soru var mı?
Merhabalar Öget Bey.
Merhabalar Güneş Hanım.
Bahsettiğiniz bazı fırsatlardan da yola çıkarak e-ticarette GittiGidiyor gibi bir pazar yerine başlamak sizce KOBİ'lere ne gibi avantajlar sağlıyor? Bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle mağazanız hayırlı olsun platformumuzda. Umarım çok güzel satışlar gerçekleştirebiliriz sizinle.
Teşekkürler.
GittiGidiyor'dan bazı örnekler vererek size açıklamalarda bulunayım. Biz e-ticarette 20 yıla yakındır faaliyette bulunuyoruz ve şu anda baktığımız zaman her saniyede bir ürün satışı gerçekleşiyor. 100 bin satıcımız ve 28 milyon kayıtlı kullanıcımızın olduğu bir platformdan bahsediyoruz. O yüzden bu kullanıcıya KOBİ'lerin ulaşması çok daha kolay bizim üzerimizden. Bunları kendilerinin yatırım yaparak yapması hem çok uzun zaman alıyor hem de çok maliyet gerektiriyor. Bizler bu avantajları KOBİ'lerimize çok ciddi avantajlarla zaten sunuyoruz. Çok sıklıkça kampanyalar yapıyoruz. Dijital platformlarda ürünlerinizi ön plana çıkararak iletişim çalışmaları yapıyoruz. KOBİ'lerin platformumuzun da sağlayacağı en büyük fayda, gidiyorum bir de eBay'in bir aile üyesi olmasından kaynaklanıyor. Bizler üzerinden hem Türkiye'nin bütün illerine 7/24 satış yapabiliyorsunuz hem de eBay platformunu kullanıp milyonlarca eBay alıcısına da ürünlerinizi pazarlayabiliyorsunuz.
eBay platformunun aslında Türk satıcılara yurt dışına satış yapma adına çok önemli fırsatlar sunduğundan bahsettiniz. Bu süreçte en önemli sorunlardan biri de dil bariyeri olabiliyor. Bu konuda herhangi bir çalışmanız var mı?
E-ihracatın bildiğiniz gibi çok farklı gereksinimleri mevcut. Ürünleri listelerken nerede listelediğinizin doğal olarak oradaki dile çevirmeniz gerekiyor. Oradaki dilde müşteri hizmetleri vermeniz gerekiyor. Ve oradaki dijital pazarlama faaliyetleriyle ilgili uzmanlık geliştirmeniz gerekiyor. GittiGidiyor bahsettiğim tüm bu konularda satıcılarımızla kol kola girerek onlar adına bunları gerçekleştiriyor. Örneğin GittiGidiyor'da listelenen bir ürünü siz sadece hangi ülkeye pazarlamak istediğinizi bize bildiriyorsunuz. Bizler geri kalan ürünün çevirisi, oradaki dijital pazarlama faaliyetleri, açıklamaları ve satışa kadar her türlü operasyonu biz yönetiyoruz. Ondan sonra ürün satıldıktan sonraki dönemdeki süreçleri de işte ürün gönderimi, nakliyesi, gerekirse iadesi, onları da biz satıcılarımız adına yapıyoruz. Aslında bakarsanız KOBİ'lerimizden tek beklediğimiz GittiGidiyor platformuna ürünlerini listelemeleri, geri kalan bütün operasyonları biz onlar adına yapıyor oluyoruz ve KOBİ'lerimizin milyonlarca eBay kullanıcısıyla bir araya getirmeye çalışıyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Verdikleri bilgiler için Öget Kantarcı ve Güneş Çetin'e çok teşekkür ediyoruz. Son olarak eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Umarım sağlıklı günlerde bu güzel paneli yüz yüze de yapabiliyor hale geliriz.
Aynı temenniyle ben de herkese sağlık diliyorum. İnşallah yaz döneminde bu süreci geride bırakmış oluruz ve güzel günlerde buluşuruz.
İnşallah. Vodafone olarak her zaman olduğu gibi bu süreçte de işletmelerin yanında olmaya, ihtiyaçlarına uygun terzi usulü çözümler geliştirmeye devam ediyoruz. KOBİ ziyaretlerimizi de mevcut koşullara uygun şekilde tamamen dijital ortama geçirdik. Yani KOBİ'ler dijitalleşme ile ilgili her türlü ihtiyaçları ile ilgili bizimle rahatlıkla iletişime geçebiliyor. Bu görüşmeleri de dijital ortamda güvenli bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Ayrıca Vodafone.com.tr için de müşterilerimizi uzaktan çalışma ile ilgili bilgilendirmek üzere bir blog oluşturduk. Burada hem uzaktan çalışma ipuçları hem de uzaktan çalışmaya destek veren, iş sürekliliği sağlayan çözümlerimizi paylaşıyoruz. İşletmeler de ilgilendikleri ürünlerle internet sitemiz üzerinden başvuru bırakabiliyor. Ardından müşteri temsilcimiz işletmelerimizi arayarak ya da sanal ortamda video bağlantısı kurarak ihtiyaçlarını öğreniyor ve o ihtiyaçlara uygun çözümler öneriyor. Bu çözümlerle işletmelerin evden çalışırken de güvenli ve kesintisiz bağlantı kurmasını, şirket verilerini de koruma altında tutmasını sağlıyoruz. Çünkü biliyoruz ki KOBİ'ler büyürse Türkiye büyür. Etkinliğimize online olarak katılan tüm katılımcılara teşekkür ediyor. Bir sonraki etkinliğimizde yeniden görüşmeyi diliyorum. Çok teşekkürler.
Dijital İş Ortağım programında yeni dünyada KOBİ'lere tavsiyeler hakkında konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.